Merhabalar, bugün sizlerle yine çok kolay bir oje deseni paylaşacağım. Bu oje deseni gerçekten aşırı kolay, eminim hepiniz yapabilirsiniz. Şimdi rengarenk ojelerinizi elinize alın ve hemen başlayalım. Öncelikle beyaz ojemizi bütün tırnaklarımıza iki kat olarak sürüyoruz. Böyle kurumasını bekliyoruz birazcık. Kuruduktan sonra artık rengarenk ojelerinizle başlayabilirsiniz. Ben öncelikle kırmızı ile başladım.
Bilirsiniz.
Ne yapıyorum şimdi? Ojemin fırçasını ojemin bu yuvarlak kapağının olduğu yerde iyice böyle bütün ojeyi akıtıyorum, tamam mı? Yani aslında fırçamıza çok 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 az oje kalacak. Şimdi de fırçamı tırnağıma bastır kaldır hareketleriyle gördüğünüz gibi hani hiç böyle belirli bir rotasyon olmaksızın istediğim yerlere bastırıp kaldırıyorum ve gördüğünüz gibi değişik bir desen oluşuyor.
Şimdi
Bu yöntemi diğer bütün renklerimizle devam ediyoruz.
oluşuyor.
Artık elinizde hangi renk ojeler varsa siz onları kullanabilirsiniz ama canlı renkler olduğu zaman bence daha güzel gözüküyor. Ama pastel renkler de olabilir. Yani demek istediğim ilk bir katta rengini verebilecek ve hani ben buradayım <laughs> diyebilecek renkler gayet de güzel olacaktır. Şöyle rengarenk istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. En son olarak siyah ojenizi alıyorsunuz ve siyah ojenizle bu sefer birazcık daha fazla alıyorsunuz siyah ojenizi.
En
Çünkü siyah daha yoğun olarak gözükmesini istiyoruz. Bence çok daha güzel gözüküyor siyah daha yoğun olduğu zaman. Altlardaki renkler daha güzel gözüküyor. Evet, siyahı birazcık daha fırçanın ucunda oje bırakarak yine bastır kaldır hareketlerle istediğiniz yerlere fırçanızı dokunduruyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Son olarak da parlatıcınızı uygulamayı unutmayın.
en gibi.
Böylece ojenizin yüzeyi daha yumuşak ve güzel dursun. Ve gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Gerçekten öyle değil mi? Hiçbir şekilde alete ihtiyacınız yok. Sadece ojelerinizi alın ve yapın diyorum sizlere. Umarım beğenmişsinizdir siz de bu oje desenini. Eğer beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Instagram ve Facebook hesaplarımdan beni takip edip beni etiketleyip bu oje desenini paylaşın. Ben de beğeneyim ve sizlerle iletişime geçelim, konuşalım diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizlere üç renk opsiyonu sunarak nazar boncuğunu çok kolay bir şekilde nasıl yapabilirsiniz?